Farm Life'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit arkadaşlar. Birkaç gündür sesim çok kötü. Ee, ses tellerimde problem var. Çok fazla <laughs> video çekmekten değildir sanırım ama e, ses gitmiş durumda arkadaşlar. Kusura bakmayın, başkası video çekiyormuş gibi. Çünkü akşam ben e, çektiğim videoları izlerken sanki başkası seslendirme yapıyormuş gibi hissettim. Arkadaşlar videomuzu başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, videomuzu paylaşmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz e, videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Video başlamadan önce e, söylemek istedim. Arkadaşlar e, kanalda bir soru okudum. E, yazılmış ki bir bakıcı güvercin altına e, dört tane yumurta koyabilir miyiz diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar e, bunun hesaplaması kolaydır. E, tabii ki normal bir güvercinin altına dört tane yumurta koyulmaz arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz kuşların hepsi aynı kalıpta, e, aynı gramaja sahip, yani aynı kiloya sahip, aynı siklette e, güvercinler. Bu güvercinler aynı siklette olduğundan dolayı e, mesela biz kaplama kanatının altına e, yumurta sürdük arkadaşlar. Kaplama kanatının altına yumurta sürerken e, ne yaptık? İki tane yumurta koyduk. E, dört tane koysaydık ne olurdu? Aynı kalıptaki güvercinler aralarında sadece yumurtladıkları kadar, yattıkları kadar yumurtaya yatabilirler. Altına dört tane yumurta koyarsanız yatar mı? Tabii ki yatar. Ama e, güvercin iki tane yumurta e, güvercini çok fazla yormaktadır. Güvercinin enerjisini e, bitirmektedir. Dört tane yumurta o güvercini haşlar arkadaşlar. O güvercini bitirir. İki tane yavruyu zaten zor büyütüyor. Dört tane yavrunun yükünü e, bu kuşlara veremezsiniz. iki yüz elli gramsa bir kuş, e, yumurta yumurtalarını kaydıracağınız kuşun gramajı iki yüz elli gramsa ve yumurtaları kaydırdığınız kuşun da gramajı iki yüz elli gram olmalıdır arkadaşlar. Ya da iki yüz gramla işte üç yüz gram arası e, bir şey olması gerekiyor. Şimdi dönüyoruz, diyoruz ki posta güvercinlerini genelde e, biz bakıcı yapıyoruz. Posta güvercinleri çok güzel yavru bakar diyoruz. Posta güvercini çok güzel yavru bakar. Aslında arkadaşlar o işin aslı posta güvercini çok iyi yavru bakar da değil. Posta güvercini normal bir güvercinin iki katı büyük olduğundan dolayı yeme, yem ihtiyacı, enerjisi e, diğer güvercinlere göre daha fazlaymış gibi gelir size ama posta güvercinin enerjisi de kendine göredir. Bir posta güvercinin yumurtası diğer normal küçük minyon tipli güvercinlerin yumurtasından biraz daha büyük olduğundan arkadaşlar posta güvercini de iki tane e, yumurta bakabilir. E, üzerine yatabilir, çıkarabilir. Ama E, mesela diyelim ki e, tamam, posta güvercini kendi yumurtasından iki tane yatabiliyor. Ama minyon bir güvercinin e, yumurtalarından dört tane bu posta güvercinin altına kaydırsak olur mu? Evet arkadaşlar. Eğer posta güvercininiz e, yatıracağınız yumurtanın ebeveynlerinden, yani annesinden ve babasından iki kat daha büyükse e, çarpı iki yapabilirsiniz. Yani yumurtalarını aldığınız güvercinin ağırlığı iki yüz elli gramsa ve posta güvercininizin ağırlığı beş yüz gramsa bu posta güvercinin altına iki yüz elli gramlık güvercinin dört tane yumurtasını koyarsanız dengelemiş olursunuz. Posta güvercinin altına normal güvercin yumurtalarını kaydırdığımızda hani diyoruz ya posta güvercini çok güzel e, yavru bakıyor. Değil arkadaşlar. Posta güvercininin kursağı ve yem ihtiyacı diğer güvercinlerden daha fazla olduğundan dolayı yavruya kustuğunda normal bir güvercinin yavru bakmasından iki kat daha fazla e, yavru bakıyor anlamına gelir bu arkadaşlar. Yani iki kat daha fazla yedirmiş anlamına gelir. Güvercinlerin, normal güvercinlerin yumurtalarını <clears throat> dört tane sadece anne ve babanın, yani yumurtalarını alacağınız anne ve babanın iki kat büyüklüğünde, iki kat ağırlığında bir posta güvercininiz varsa altına dört tane e, yumurta kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde e, yapabilirsiniz ama kesinlikle diğer kuşların, aynı kalıptaki kuşların altına üç tane bile yumurta kaydırmayın arkadaşlar. Bu güvercininizi bitirir. Güvercininizin enerjisini tamamen yok edersiniz ve güvercininizin <clears throat> hastalanmasına sebep olursunuz. Hastalanmak tabii ki bir e, çözüm de getiriyor yanında. Yanında tedavisi de illaki vardır. Hastalık dediğim zaman tedavisi olabiliyor. Ama güvercininiz yumurtaya yatarken de ölebilir arkadaşlar. Mesela tavuklarda nedir? Normal standart bir tavuk on iki tane e, yumurtaya yatar arkadaşlar. on iki tane kendi yumurtasından yumurtaya yatabilir ama bir tavuğun altına elli tane bıldırcın yumurtası koyabilirsiniz. Ya da ispenç tavuğunun yumurtasından yirmi beş tane, yirmi sekiz tane koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yumurtaları kuluçka edebilirsiniz. Ama şöyle bir durum meydana geliyor genellikle. Tavuk e, kendi kalıbındaki yumurtaları çıkardığında içinden çıkan yumurtadan e, çıkan civciv de bu tavuğun e, ağırlığına göre bir yapıya sahip arkadaşlar. Yani tavuk eşelerken böyle yeri, civcivleri gezdirirken civcive tekmeyi vurduğunda civciv geri gelmeli.
İspenç civcivleri bu tavukların altında yirmi sekiz otuz tane bastırdığınızda ispenç civcivlerinin yarısı hemen hemen annenin hatalarından dolayı ölmektedir arkadaşlar. Sakatlanmaktadır, bacakları kırılmaktadır. Çünkü ispenç yavruları diğer tavuklardan beş altı kat daha küçük olduğundan kemik yapıları daha hassas, daha hassas bir yapıya sahiptir. Dönüyoruz güvercine. Güvercinde de bu var arkadaşlar. Mesela posta güvercinde sık yaşanılan sıkıntılardan biri olan posta güvercinin altına normal bir güvercin yavrusu yumurtası koyduğunuzda posta güvercini bu yavruları ezebiliyor, üzerlerine basabiliyor. Güvercinlerin e, işte bazı kemik yapılarında, kanat yapılarında bozukluklara e, sebebiyet verebiliyor. Posta güvercinini bakıcı olarak kullanıyorsanız mutlaka e, posta güvercinini rahatsız etmemelisiniz arkadaşlar. Posta güvercinini yavru üzerinde yatarken veya yumurta üzerinde yatarken rahatsız ederseniz yumurtaları çatlatabilir veya yavru güvercinlere e, zarar verebilir. Bunları mutlaka göz önünde bulunduralım. Unutmamak gerekiyor. Şimdi dört yumurtadan konuyu açtık. üç yumurta için de bu geçerlidir. Ee, yani ya üç tane kaydırırsınız ya dört tane kaydırırsınız. Ama kesinlikle aynı kalıptaki kuşların yumurtalarını ikiye çarpıp e, diğer aynı kalıptaki kuşun altına koymamamız gerekiyor. Zaten <clears throat> bunların hepsini aynı anda büyük ihtimalle çıkaramazlar. Ee, daha önce biz bunun denemelerini yaptık. Siz denemeyin diye anlatıyorum ben. Bunlar tecrübeye dayalıdır. Daha önce normal bir güvercinin altına üç tane e, yumurta koyduk. Ama üç yumurtanın da gelişmesine rağmen bir tanesi e, yumurtadan çıkamadı. Büyük ihtimal kenarda kuytuda kaldı. E, yumurtaları çevirirken de artık e, yumurtanın neminin azal-, azalmasından dolayı kuşları bir tanesi e, bir yumurtayı kuşlar çıkaramadılar. Ve o şekilde e, günah bizimdir yani arkadaşlar. Bunun denemesini yaptık. Sizler denemeyin diye anlatıyorum. Mutlaka ve mutlaka unutmayın ki kuşların kalıbı önemlidir. Her kuşun kalıbı kendine göre yumurta ve yavru gerektirir. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.